Ayrılanlar sürprizle ittifak açmış.
Aa, niye sürpriz olmuş onlar?
İnsanlara sürpriz yaratmak için. De yine en güçleri duruyor.
Aksiyon diyorsun yani.
Ortaya süreceğiz ya. Ortaya ya vuracağız center'a. Vuracağız center'a.
Vuracağız kırbacı, vuracağız kırbacı. Elde ne kalırsa artık.
Aynen.
Seversin kırbaç. Öyle duydum ben. Çok kullanıyormuşsun.
<laughs> Kırbaç.
<laughs>
Kelepçe. O da seviyor bak.
Kaç dakika kaldı?
Neyse.
Kaç dakika var?
50 saniye.
50 saniyede arenada hemen sıramı geri alabilir miyim? Her türlü alırım bence.
Hayır, arena şeyi geldi abi. Ödülü.
Olsun, ben yine de sıramı alacağım ki. Bırakmam kimseyi.
Evet.
Bu öyle bir şey değil. Bu psikolojik bir savaş. Ben her türlü kazanırım mantığı bu.
Geçenlerde benim mesajım sana geldi mi? Nape şey yaptı.
Aha geldi. O da yazmıştı bana zaten.
Ha iyi, tamam. Tamam. Test ediyorum.
Gençler deniyor şansını biliyorsun.
Мгм.
Hazır. Go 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 go.
Go go.
О, пошли.
Ve go. Evet.
Лестница.
Merdiven. Stairs.
<clears throat>
3 saniye savaş vereceğiz. 2 saniye yürüyeceğiz. Go center.
Ya yine Onyekuru'ya geldik ya.
Base. Full HP.
Все на базу на пил.
Wait. Left corridor. Come left corridor.
Слева поставьте принцессу.
Wait.
Ждем.
Hadi go. Left. Sol üst tarafa gideceğiz.
Все налево пошли. Через скелетов налево.
Go. Attack skeleton.
Lan iskelete ulti attım yanlışlıkla.
Slowly.
Kimse yok.
Tamam, go base full HP.
Все на базу на отхил.
Sweet geldi lan.
Takılma abi Swift'e, sen geri dön.
Kaçıyorum. Kaçtım, Allahu Ekber.
Full HP. Go stairs.
Кто отхилился на лестницу? Давайте на лестницу, быстрее.
Go center.
Центр. Меч на базу положить.
Gamora. Protect Gamora.
Robin Good'a vur, Robin Good'a vur. Geliyor.
Vurma abi, sen geri dön. Koruma yap. Full HP.
Ulan yakala.
Go stairs.
Все отхилились, Гамора молодец.
Gel şimdi stairs. Merdiven.
На лестницу кто отхилился.
Attack Venom stairs.
Атакуйте лестницу Венома. Вниз.
Stay 5 seconds.
Оставайтесь на лестнице, пару секунд.
1, 2, 3, 4, 5.
Gel.
Go base full HP.
Ne?
На базу,
Finansman gel. Ne zaman bitiyor?
Aa, 14K burada. Go base.
на базу, защищайте базу. В общем, бейте 14к с базы. Не выходите.
Full HP go stairs.
Отхилились и на лестницу.
Hala buradalar ya bunlar.
Kaçacak kaçacak onlar. Go stairs.
Центр, центр.
Yok yok, verdik. Go base base.
Vurdu. Yanlış yaptık ya.
Base full HP.
Все на
All go base. Wait.
Все ждем на базе.
Stairs.
Лестница.
Venom stairs.
На лестницу Венома. Вниз.
Center.
Центр. Центр фан.
Center attack 5 seconds.
5 секунд атакуйте центр. Дальше домой надо.
Go base.
Bizim base'deler galiba yine.
Evet.
Base full HP.
Отхильтесь на лестницу.
11 saniye.
No, go center, go center. Yürü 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 center'a. Go center.
Центр, быстро.
Go center.
Быстро центр.
Ronaldo kaçırır. Ne oldu ortada?
Hayır, bunlar birbirlerini niye vurmuyorlar ben hala anlayamıyorum ya.
Base full HP.
Все на отхил.
Vuralım 14K'yı.
Go left attack. Vuracağız left attack.
14K'yı vuralım.
Şimdi vuracağız.
Все налево. На 14.
Go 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 go. Tak.
Не умирай.
Sweet'i kesin lan. Kes Sweet'i.
Ölecek şimdi. Go base full HP.
Домой на отхил.
Aldık alacağımız puanı. Ah, bu da burada.
Кто отхилился на лестницу.
Bizim yine merdivenin sol tarafındalar Hüseyin. Solunda bekliyorlar merdiveni.
Aynen. Aynen.
Отхиливание.
Venom our stairs. Stay princess and attack.
Поставили принцессу атакует. В центр.
Tamam, go center. Ellada. Bu kim ya? Tek yer.
Kaçırdılar ya adamı.
Base.
Меч на базу. Лорд, ты не туда пошел.
Geliyorlar.
Z-Lord çaldı bak geliyor. Protect Z-Lord.
Защищайте лорд, с другой стороны он идет.
Robin Hood'u yakalayın yolda. Bizim oraya geliyor. Geldi. Vurun buna.
Лорд молодец.
Full HP attack. Full HP attack.
Dolar Bey geldi soldan. Öldü.
Защищайте с базы, не выходите.
Full HP base.
Отхилились и ждем на базе.
Stairs.
Лестница, кто отхилился.
Merdiven.
Sweet geldi.
Öldü.
Сзади 14.
Kestiler bizi yine ya.
Go base. Base ne? Ay center.
Центр, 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 никакой базы.
Oo, çok kalabalık. Yennefer çaldı. Base full HP. Gel.
Все на базу. Хильнули.
14K burada gel. Atak. Base atak. Full HP. Venom koridor atak. Gel. Right. Aşağı.
Вниз, вниз. Там атакуют.
Go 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 go.
Вниз, вниз, пошли.
Bize gelecekler.
Не умирайте.
Gelsinler.
Мало хп.
Wait wait don't go. Wait koridor.
В середине ждите, далеко не уходите.
Teramok atak Teramok.
Lan beni yakaladı, ultiledi ya aradan ya. Vay be arkadaş ya.
Домой на отхил, бегом.
Come back.
Şey çıkıyor. Ben
Full HP stairs.
На лестницу, бегом.
Stairs stairs. Center.
Все на лестницу и центр прям, бегом.
Aldım, aldık kılıcı, aldık kılıcı hadi. Hadi. Allah'ım yarabbim ya. Nasıl çaldı o?
anlamadım ki. Bize gelip bizi vurdular çünkü.
Sağ taraftan kılıca tıkladım yine bana gelmedi. Full HP. Bitti savaş. Ortada biz varız. Adam geldi 2 dakikada çaldı kaçtı.
Bu oyun adi bir oyun. <laughs> Olsun, elinize sağlık.
Bu kim? No Fuse bu. Nasıl çaldı ya?
Eski Lala galiba o ya.
Thank you all. All.